Yeni gelecek Titan koleksiyonundan bir kişiye istediği skin'i hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Herkese bol şanslar. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Oyuna yeni eklenecek olan Titan koleksiyonunun tüm skinlerinin oynayış görüntüleri sızdırıldı. Şunu söylemek istiyorum, gerçekten mükemmel bir koleksiyon olmuş ve bu koleksiyondan bir kişiye istediğiniz skin'i hediye ediyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın yorumlar kısmında. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Sizlerden ricam SeLflo adlı arkadaşımın kanalına abone olmanız arkadaşlar. Kendisi bu görüntüleri paylaştı. Açıklama kısmına linkini bıraktım ve bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz.